Beyler saat şöyle 2'ye geliyor. Farma yeni başladık. Daha 5 dakika oldu. 1 saat 1,5 saat DV dolaştım ama yine videosunu detaylı bir şekilde çektiğimiz ittifak arkadaşlar. Herhangi bir işlem görmediği için ittifakına devam ediyorlar. Hiçbir slota sadece beni değil hiç kimseyi yaklaştırmıyorlar. Yani belli başlı insanlar, diyelim şöyle 50 grup, 50 kişilik bir grup var. Şu an Rise Online'da mesela 10.000 oyuncu mu var? 10.000 oyuncunun arasında 50 veya 60 kişilik bir grup var. 7'ye 24 aynı slotlara aynı arkadaşlar dönüyor. Kimseyi slota yaklaştırmıyor ve artık oyun kitlesi de o kadar alışmış ki buna, kimse ses etmiyor. Row'larını geçerken durdurmuyorlar bile. Verebileceğin en maksimum zarar nedir? Geçerken bir tane hasar verip row'unu durdurmaktır. Onu bile yapmıyor artık oyuncular. Oyuncular o kadar salmış. Oyuncular da bu arkadaşları kabullenmiş. Yönetime detaylı videosunu da attık. Nasıl dağıttığını 30 dakika boyunca 30 part her şeyi tek tek ittifak olduklarını böyle var ya net böyle en mal insan diyeceğiz. Lan sen oğlum bu yaşa kadar nasıl yaşadın lan diyebileceğiniz adama bile video izletseniz oğlum bunlar ittifak yapıyor lan diye. Bak o adam bile ayıkır. Ama yönetime attım maalesef ayıkamadı neden adamlar hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Bakın neydi isimleri? Hemen iyi hatırlayalım. X4 Fatih. Bak oyunda hiçbir sıkıntı yok. Ve detaylı videosunu attık. Mesela kim var? Love. Attık. Bak oyunda hiçbir sıkıntı yok. Devam ediyor bu oyuncular. Rise Online maalesef görmezden geliyorsun. Maalesef. Sanıyorsun ki bu salakların kafasına vursan oyundan gidecekler. Arkadaşım Knight Online'da GB 300 lirayken bunlar hiçbir yere gitmez. Neyse çok da konuşmayacağım. Zaten videosunu attık, banlanmadılar. Ne yapacağız ki daha? Ha, salacağım mı? Hayır, salmayacağım. Zamanı var arkadaşlar. Bekliyorum. Şu an mesai saatim biraz yoğun. Biraz hafiflesin. Çok az bir şey hafiflesin. Bazı süreçlerden geçiyoruz. O süreçleri geçtikten sonra bakın bakalım ne oluyor. Ben sizi nasıl darlıyorum, nasıl darlatıyorum, nasıl darlıyoruz. Ya gerginim şu an, çok gerginim. Şimdi ters bir şey söyleyeceğim, olmayacak. Bizim de sıkıntı yok arkadaşlar. Niye içeri gidiyoruz ki? Biz mal mıyız, devrede kendimizi yiyoruz. Mallık bizde abi. Adamlarda mallık yok. Adamlar işini yapıyor. Adamlar parasını kazanıyor. Muza sen de paranı kazan. Hatta yarın bir gün bir 18 çar daha yap. Onu da şuraya koy. Yan slota. Yan slot boş. Geçerim 8 çar da oraya koyarım. Günlük 4 GB temiz abi. 6 ile çarp. 6, 12, 18, 24. 2500 lira. Ölüsü. Masraflar çıktıktan sonra 2500 lira günlük. 75.000 lira. Cebine koy geç biraderim. Niye uğraşıyorsun ki sen? Sen kime ne anlatmaya çalışıyorsun? Senin kimsenin umurunda olacak mı? Hayır. E niye YouTube'da ağlıyorsun? Gerek var mı? Burada paranı kas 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 kastın parayla şuraya bir slot koy, ondan sonra hop aylık 75.000 lira her gün tertemiz. Karakterler 24 saat burada kasıyor zaten. Ne yatma riski var ne bir şey var. Ben niye uğraşıyorum ki? Aman yemin ederim sıkıldım ya. Bir haftada sıkıldım ya. DV'sine de sokacağım, ittifakına da sokacağım, farmına da sokacağım yani. Bakın <laughs> yine söylüyorum, bazı sivri zekalı ve sivri dilli arkadaşlar var. Bakın normal oyuncu beni kessin. Kesiyor da zaten. Ben sanıyor musunuz DV'de slota gidene kadar, yani haritanın bir ucundan bir ucuna gidene kadar tek seferde gidiyorum. En az 5 kere 6 kere öle öle gidiyorum. Bak saklana saklana gidiyorum meşle.
Adam geliyor 2 asas işte mage'ime dalıyor, presimi çekiyorum, 10k oturuyorum, hala adamlar beni kesmemesini elimden geleni yaparak gidiyorum aslında slota. Ama bunların hiçbirisini video size yansıtmıyorum. Neden? Normal şeyler bunlar. Burada normal olmayan tek şey ittifak. O yüzden ittifaka sinirleniyorum ve ittifak hakkında konuşuyorum. Yoksa ben çok kesiliyorum zaten. 500 NP, 500 NP, 1M 1M vererek karaktere zaten sürekli BP alıyorum. Ben slota gittiğimde o ittifak gelmese bile başka birilerinin kesip o slota beni barındırmayacağını biliyorum zaten. Ama ben ittifaka karşı. Ben ittifaka isyanım. Ve hiçbir müdahale edilmemesi, adamların gevşek gevşek konuşması benim canımı sıkıyor. Abi ben her seferinde bu videoyu çekmek zorunda mıyım ya? Sıkıldım şu ittifak muhabbetten de. Neyse hadi yarın görüşürüz. Beyler uzun zamandır slotta kasmaya devam ediyoruz. Buranın girişini aldım mı bilmiyorum ama şimdi saat öğlen 1. Ne zaman başladım inanın bilmiyorum. Karakterin üzerinde 15-20 ve yakın para birikti. Giriş videoda almamışımdır büyük ihtimal. Çünkü rapor tutmuyorum. Full farm yapıyorum. Yani üzerimizde droplar var. Ekstradan coinler var. Epicler var. Unique'ler var. Hatred, Vixen var. Sky falan var. Karakterler takılsın biraz burada. Ortalama akşam 10'a kadar falan takılsınlar. Akşam 10'da artık karakterleri buradan çıkartırız. Bir yol hal çaresine bakarız. Karakterlerin rolleri falan da bitiyor. Şey diyorum, acaba rol sürelerini cepten mi karşılamak yerine oyundan mı karşılasam? Pazara satan eşyamız yok bu arada. Onda da bir satılsa rahatlayacağız da. Bu arada slot çok geniş çıkıyor ya. Bu kadar geniş çıkmaması gerekiyor. Karakterler takılsın arkadaşlar burada. Şimdi ikisini keserler, ortada tek mobda buluşurlar zaten. Bu arada slot değiştirebilirim arkadaşlar. Geçen gün döndüğümüz slot var ya şurada. Videosunu atmıştım size, Iron Thor. O slota sabit oturabiliriz. Şimdi gerileri aynı ama o slotta çok rahatım. Bu slotta o kadar rahat değilim arkadaşlar. Bu slot gerçekten zorlayan bir slot. Çok damage atıyor, az damage yiyor. Droplarında bir sıkıntı var ama çözemedim. Biz her gün 8-9 tane drop alırdık. Şimdi 3-4 tane drop'u zor görüyoruz. %50 dropları kısılmış gibi gözüküyor bana. Hani bunu bana bir arkadaş daha söyledi. Hatta yandaki arkadaş çıktı gitti, öyle söyleyeyim size. Şu an yan taraftaki slot boş arkadaşlar. Daha bugün bir BP gelmiş 4 tane. Adam dedi ki bu droplar çok düşürdü. Büyük ihtimal video üzerinde dedi. Haklı abi. Bak Rise Online'da böyle bir şey varsa söyle. Video takip edip 24 saat farm sonucuna bakıp drop düşürüyorsan yapma. Çünkü ben insanlara bu slotu göstermek için buradayım. Size analiz yapmak için değil. Analiz yapmak istiyorsanız ayrı rock slotu koyun bir yere, 24 saat karakterinize kestirin. Bakın droplara, ona göre karar verin abi. Hani videoya bakarak drop düşüyorsunuz, sonra bize sövüyorlar. Şimdi gezeceğim 2-3 tane slot. Oralarda bir düşüş görürsem artık 8 bilgisayar farm sistemiyle video mu atmayalım yani. Saçma saçma işler olmasın. Biz zamanında diğer oyunda çok yaşadık bunu. Burada öyle olsun istemiyoruz. Droplar stabil zaten. 24 saat boyunca karakterler slotta ki bıraksın 1.5-2 yeme bıraksın yani bu karakterler. Karakterlerin hepsi itemli. Hepsi puslu. Bak Regales falan hep var karakterlerin. Bak patosları motosları var karakterlerin, premiumları var. Hepsi eşyalı, 8 setleri, assassin setleri, klonları, her şeyleri var. Yani bırakın da bu çarlar kassın. Görev eşyaları döndürmüyoruz slotları. İnsanlar yatırımın karşılığını alsın.
Alsın ki devam etsin. Ark Demon'a geçebiliriz. Ark Demon'a geçersem zaten bunun bilgisini size veririm. Çünkü oranın da droplarını merak ediyorum. Olmadı akşam 10'da geliriz. Akşam 10'da hep beraber Ark Demon otururuz. Yarın akşama kadar Ark Demon döneriz. Hiç belli olmaz. Hadi bakalım ben kaçıyorum. Herhangi bir değişiklik olursa beraberiz. Olmazsa saat akşam 10'da 9 saat sonra dropları toparlarken görüşürüz. Beyler şöyle bir farm gününün daha sonuna geldik. Akşam 6.40. Karakterdeki eşyaları bir toparlayacağım ben. Artık sadece Vixen, Hatred, War Sky, işte ES, Arch Sword, Epic SC bunları bu karakteri alacağım. Diğer karakterlerin eşyalarını bankasına atacağım. Çünkü onları toplu satılacağında hemen çeker veririm karakterlerden. Boşa yer kaptırıyor. Boşa sürekli aktarma yapıyoruz. Gelin şöyle karakterin üzerine düşmüş bakalım. Bu karakterde 20 M var, bir Epic var, bir Arch Sword var. Bu karakterimizde 3 Epic, 19 M artı bir tane Hatred var. Bu karakterimizde bir Vixen var, 2 Arch Sword var, bir Golden var. Bu karakterimizde 10 M var ya. Bu karakterimizde 10 M var. Artı 2 tane Vixen var. Anlam veremedim. Bu karakterimizde 19 M var. Bir Vixen var. Bu karakterimiz tamamıyla boş, 15 M var. Bu karakterimizde de 15 M var. İtem yok arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir 150 M bankaya koyalım. Bu 150 M önceden kalan para. 135 M gibi nakit biriktirmişiz. 225 M gibi bir para kasmışız. Gayet tatlı. Karakterler zaten rollar açık. Karakterler başlasın. Az işim var. Onları halledip geliyorum. Ya şöyle 58 M veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi of ratata bilmem ne alıyoruz. 58 M'lik. Kabul edelim şunu. Bu Repair Hammer arkadaşlar. Yani 400 tane şu Repair Hammer yerine geçiyor. Beyler şöyle sabah saat 8 oldu. Geldiğimde karakterler ölüydü. En sevdiğim pozisyon. Karakterin üzeri dolunca yatsın abi. Hiç önemli değil. Ben karakterlerin üzerini boşaltacağım. Tekrardan slota koyacağım. Ondan sonra işime gücüme bakacağım. Ara ara gelip boşaltırız arkadaşlar. Akşam 8'de başladık. Sabah 8, 12 saat oldu ve 5 drop var. 3 tane Vixen, 1 Hatred, 1 War Sky arkadaşlar. Ben karakterin hepsinin üzerine boşaltayım, sonra tekrar geçeyim. Şöyle karakterin üzerine boşaltayım. Üzerimiz doldu arkadaşlar. Şunları bankaya bırakalım hemen. Beyler şöyle bitti. Şunlar Archsword'ları şuraya koyayım hatta. İmperialleri buraya koyalım. Kaç tane Imperial var? Rogue Imperial hiç yok. Kötü. Çünkü Rogue Imperial'ler Archsword'dan falan pahalı arkadaşlar. 53, 60. Şurası 60 M'lik bir drop almışız arkadaşlar. Hatta şunlarla beraber 65 M diyebiliriz. Bunların notunu ben alayım. Karakter başı 12 M civarı para birikmiş. Bunu da bankaya atayım. 90 M civarı bir coin geliri var. 65'te öyle işte 150 M falan yapıyor. 12 saatte. Yani 24 saatte 3 GB gene vuruyor. Bu arada bunun içinden pot masrafı çıkınca arkadaşlar herhangi bir pot masrafı yok. Neden pot masrafı yok? Zaten Press'te 1500-1600 tane pot koyduk. Press'te 1100 tane pot var. 351 tane de yan çarında birikmiş. Bunlar için Press'e vereceğim. Press'e yine 1400-1500 pot olacak. Ekstradan Rogue'ler üzerinde farma başlarken 4000 tane mini bot vardı.
Mini pot vardı. Ben her RP'ye gitmesinde onların mini potunu 4000'e tamamladım. Yine tamamladığım gibi şu an yine tamamladı. O yüzden herhangi bir pot masrafımız yok diyoruz. Aslında var ama zaten bunu biz şu an saydığımız 150-155 M'den çıkarttığımız haldeki hali o. Yine 12 saatte 4 tane karakterin roll masrafı var. Bir de Priest 5 karakterin roll masrafı var. Geçelim şöyle sonra devam edelim. Gün boyu farm yapsın. Akşam genel totaline bir bakarız. Şu an ben epic sayısını not alayım. Diğerleri zaten halihazırda biliyoruz nereye koyduğumuzu. 4 tane epic'imiz var yani. Ve geldik slotumuza. Hemen şuraya bir toplu atalım arkadaşlar. Karakterler buraya yardırmaya başlasın. Oş yavaş baba hayran. Tek atıyordu lan. Şimdi burada atak yapmayan karakterler hangileri? Gelin gidin ya tekrar. Harbiden bir gelin gidin tekrar ya. Aslan parçaları slota giriş yaptı arkadaşlar. Bir sıkıntı yok şu an. Tamam, AFK olmaya devam edebiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir saat sonra falan gelip karakterlerin yerlerini değiştireceğim. İtem aktarması yapacağım. Başka da bir sıkıntımız yok. Artık bu ikisi çalışacak. Oradan ikisi oturmaya başlayacak. Diğer ikisi onlara destek çıkacak. Güzelce bir farma devam edecekler. Beyler bugünkü farmımızın sonuna geldik. Şu an saat akşam 6:22. Yeter, karakterlerin rol süreleri doldu. Karakterler üzerindeki malzemeleri toplayalım. Bir günlük getiriye bakalım arkadaşlar beraber. Ne kadar paramız oldu, ne eşyalarımız oldu bir görelim. Haydi bakalım, ben hepsini toplayıp geliyorum. Beyler şöyle gün sonuna baktığımızda açalım envanterimizi. 3 Vixen, 1 Hatred, 1 War Sky vardı. 4 Vixen, 3 2 Hatred, 1 War Sky oldu. Art Sword'lar gelmeye devam etti. ES gelmeye devam etti. 155 M nakit paramız var arkadaşlar. Toplam bugün. Üzerine çıkan dropları hesaplamaya gerek var mı? Yok. Atalım bankamıza. Şöyle bütün parayı atalım. Karakterin üzeri fullendi bu arada. Diğer karakterin bir tanesi bankası da full. Full dediğim elitler, imperiyaller, Fensire var arkadaşlar. Diğer Warsky'lar, Hatred'lar falan burada gördüğünüz gibi. Ben şimdi bir karakterin daha bankasını fullleyeceğim. Burayı tekrardan boşaltacağım. Burası full Warsky, Vixen, Hatred, ES, Archsword olacak arkadaşlar. Bütün bankayı dolduracağım. Hiç satış yapmayacağım bir süre. Biraz da olsun. Zaten üzerimiz 375 M olmuş. Pazar karakterimiz de ortalama 250 M olmuş. Hani 550, 600, 650 M kadar bir nakitimiz var. Bir tane Assassin Pendant, bir tane de Assassin Ring alacağız. Onların fiyatlarına şöyle hemen bakalım beraber. En son düşmüştü fiyatları. 740'a falan Assassin Pendant satıyorlardı. Bakalım şöyle Assassin Pendant'lar. Aynen gördüğünüz gibi 749 M falan. Bunları 720'ye falan alırız rahat. Aşağı geldiğimizde bir tane ring lazım. Ringler şu an pahalı gibi gözüküyor. 195 M. Onu da ucuzdan buluruz ya, sıkıntı yok. Üçüncü karakterin Assassin Elite'i tam. Bu arada biraz slot değiştirme taraftarıyım. Hani M'ye bastığımızda Iron Thor kesim var. Çünkü çok daha rahat bir slot. Rock slotuna göre. Rock slot açıkçası yorucu arkadaşlar. Ben buraya 3 karakterle döndürürüm. Assassin seti alırsam. Bakın şu köşede X Arrow diye bir slot var. X Arrow mu? X Roy mu? Öyle bir slot var. Onları döneceğiz. Denemelik. Aklımda var. Dragon King'lere döneceğiz. Archdemon keseceğiz. Bunların hepsi aklımda var arkadaşlar. Bunların hepsini beraber döneceğiz. Şu anlık başka bir slot yok açıkçası. Bu slotları bir gezeceğiz. Öyle karakter yaptıysak bu slotları gezmeden bırakmayalım. Ben bir şu üzerimi karakterin bir tanesini aktarıp geleyim.
Bankayı düzenledik arkadaşlar. Şöyle bankamıza geldiğimizde burası çerçöp. Buraya bakmaya bile gerek yok. Şöyle alalım. Hatta bunları da üzerime alayım. Şuraya peramırları bir ara yakacağım. Karakterleri aktarıp. Bunlar burada dursun. Baksanıza Assassin Pearl atmıyor kaç gündür ya. Günde en az 10 parça 15 parça alırdık. Oradan bize 20'm çok rahat gelirdi. Ama maalesef gördüğünüz gibi 2 gündür bir adet almışım. Başka hiç yok. Bak gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle neyse. Burası Art Sword tayfası arkadaşlar. Burası ES. Şurada iki tane daha ES var. Burada Hatred'lar, Vixen'ler, Warsky'lar artı burada son sayfa full Warsky zaten. Şimdilik bayağı bir ganimetimiz var. Dursun bunlar arkadaşlar. Saat 10'da geliriz. Bir tur bir slota bırakırız. Bugün farklı slota bırakasım var. Slot girişine tekrardan video kaydı alırım. Beyler bugün farklı bir slot deneyelim dedim. Bu X ne lan bunun ismi? XI Rot mu neyse artık. Buraya döneceğiz. Gece ben bıraktım aslında burayı ama karakterler ben bilgisayar başındayken bir kere yattı. Lan dedim bu şarkı bizim çarlar buraya dönmez. Aradan takribi yarım saat sonra ben öldükten sonra çarlar yatmış. Yani çarlar kasamamış hiç. Şimdi tekrardan başladık bu slota. Şu karakterin elinde bir tane 8 set vardı dual. Gitmişim Golden 1 takmışım. Artık hangi kafayla yaptıysam. Karakter 8 Golden Snake artı pardon 8 Hatred artı bir Golden Snake ile farm yapmış. Yaklaşık 300-400 AP'si düşükmüş. Slot tam dönmüyordu arkadaşlar. O yüzden mesela bunu keserken iki tane mob doğuyor. Karakterin ikisi sağa ikisi sola koştuğu için çarlar ölüyordu. Ve mob biraz agresif ve çok vuruyor. Yani rock slotundan daha zor bir slot arkadaşlar. Ama gün içi rahat rahat bilgisayarla kontrol edebilirim diye karakteri tekrar buraya getirdim. Saat 8.30'da başladık. Karakterler üzeri boş. Bakalım burada ne kadar kasacaklar. Bir de slotun eskisine nazaran nasıl dönüyor bir bakalım şöyle. Şu an son mobu kesiyorlar. Yani bu kafi. Ama bundan mesela buna geçtiklerinde bunun canı %60 kalmadan yeni mob çıkarsa demek ki karakterler ölür arkadaşlar net bir şekilde. Bakalım şöyle. Yani aşağı yukarı. Mesela şu moba geçecekler. Bu mobun canı %60 kalmadan yeni mob çıkarsa sıkıntı. Bakalım buna da. Defans kırma mob. Aynen. Aynı Z'de gittiği sürece karakterler yatmaz. Şu an bir nebze daha iyi. Böyle dönerse karakterler yatmaz arkadaşlar. Şu an bir sıkıntı görmüyorum slotta. Şöyle bir sıkıntı var. Onu da söyleyeyim. Burası Hatred veyahut da War Sky atmıyor. Çöp, Coin artı sadece Vixen. Unique SC, Epic SC atıyor ama War Sky, Hatred atmıyor. Zaten War Sky ölü arkadaşlar. War Sky benim bankamın ağzına kadar War Sky dolu. War Sky tam bir slot dönmek istemiyorum. Şuna bakın 3.5 M. Resmen Unique SC parası ya. Hatred'lar da bayağı düştü galiba bildiğim kadarıyla. Şöyle bir bakayım, kontrol edeyim. Yani 6.5 M, ama 9 M, 3 M. Bak görüyor musunuz? Karakterin biri başka yanlış yere gitti. İşte bu sıkıntı. Karakterleri öldüren bu arkadaşlar. Maalesef. Bak o yüzden 3. mob da çıktı. İşte karakterler bu yüzden ölüyor. Farklı moblara daldıkları için karakterler ölüyor. O ara bir de buff biterse tamam. Karakterler direkt ölüyor. Yani tamamıyla slotta kalmamız Vixen drop'una bağlı arkadaşlar. Farklı bir şey değil. Eğer ki Vixen drop'unu çok atarsa evet dönülebilir bir slot. Ama günde 3 tane 4 tane Vixen atarsa dönülmeyecek bir slot. Ve zor bir slot arkadaşlar. Karakterlerin sistemli. Hepsinde 8 Golden, 8 Hatred.
Assassin Set, Glombelt falan filan var. Regalia olan karakterler, kanatlı olan karakterler var. Yine de slotta zorlanıyoruz gördüğünüz gibi. Ben burayı sık sık kontrol edeceğim. Normalde Rock slotunu, işte Iron Thor slotunu kolay kolay kontrol etmiyorum. Bırakıyorum. 6 saat sonra geliyorum. Karakterde herhangi bir ölme falan filan olmuyor. Çünkü slotu rahat dönüyorlardı. Ama burayı rahat dönemiyoruz. Aslında şey yapabiliriz. Benim iki tane 70 level. Bu ilk Rise Online'a başladığımızda iki tane Priest'imle farm serisi yapıyordum. İzleyen arkadaşlar vardır ve çok fazla izlenen, yaklaşık 20-30 bin izlenen videolar. Orada iki tane BP'miz vardı. O iki tane BP'yi artık aktif edip 68 levelde Experium çekip slota koyabiliriz. Hem Express karakterler hem de DB atar. O presleri de değerlendirebiliriz aslında. Zor slotları DB ile kesesek daha rahat keseceğiz çünkü. Hadi bakalım karakterler burada takılsın. Herhangi bir gelişme olursa ara rapor veririm. Mesela 12'de geliriz. Öğlen 12'de geliriz. Çarlara bir bakarız. Herhangi bir Vixen drop'u falan filan var mı? Hep beraber izleriz arkadaşlar. Şu anlık gidişat çok iyi sayılmasa da iyi. Hadi bakalım öğlen gelirim ben. Beyler karakterler dönmüyor. Sürekli ölüyor. Otokutu olan çar ölmüş. Çarlar boşu dönmüş. Bir tane Varska yatmış. Abi sitede alakası yok ya. Sitede burada sadece Vixen var yazıyordu. Dur bakayım ben tekrardan bir şey deneyeceğim. Beyler şimdi bir karakter daha aktif ettim. Buraya var ya talan etmeleri lazım ya. Buranın içinden geçmeleri lazım. Attık bakalım karakterleri şuraya. Bir dakika. Ya oğlum yanlış karakter atmışız. Şöyle toplatalım. Tamam. Bu karakterin burayı talan etmesi lazım arkadaşlar. İçinden geçmesi lazım. Bakalım içinden geçecek mi yoksa gene slot bizim içimizden mi geçecek? Şimdi yatmayı bırak arkadaşlar. Slot daha seri dönmeleri lazım. %10, %20 kala yeni mob çıkıyor. Yani bu karakterin ölmemesi demek. Bakalım böyle böyle takılsınlar. Öğlen sonuna kadar veyahut da akşama kadar böyle takılsınlar bakalım. Bir görelim drop atıyor mu atmıyor mu. Bu arada bir tane War Sky gelmiş bile. Bu sitedeki eşyalar arkadaşlar oyuncular ekliyormuş. Buraya sadece Vixen eklemişler ama Vixen hariç Warsky ve Hated drop varmış sadece. Warsky Hated bize yaramıyor ki ya. Boşa dönüyoruz şu an bence. Çünkü ikisinin fiyatı çok düşük arkadaşlar. Vallahi biz AFK şekilde Rock'la devam edeceğiz. Son karakterimiz Asas setini tamamlayacağız. Ondan sonra 3 karakter, 4 değil 3 karakter Rock'ta 10'ar saatten 20 saat farmımızı atacağız. Günü kapatacağız. En temiz öyle gözüküyor. Bakın o yattı, bu çıktı. Şimdi bunu kestiklerinde diğerinin daha çıkmaması lazım. Bakalım. İzliyoruz. Daha yeni çıktı. %30 canı kaldı. Tamam karakter bunu artık ölmez ama bu kadar karakter de fazla buraya. 5 tane asist stack yapıyor. Ölsün bakalım bir karakterler ya, birkaç saat dursunlar. Bu slotu dönmedik demeyiz. Beyler buraya 5 çar dayanmıyor. Burası acayip bir slot ya. Bir garip slot. Abi 5 çarı bile yatırabiliyor bu slot ya. 2 çar yattı şu an. Biz gidelim buradan. 5 çar ben Archdemon kestiririm arkadaşlar. Gidelim 5 karakteri Archdemon'a koyalım, daha karlı. Mob yakaladığı karakteri öpüyor. Böyle bir şey yok ya. Zor bir slot arkadaşlar. Çift press lazım. 1 DV, 1 help press lazım. Hiç gerek yok. Şöyle atımıza binelim. Seriden Archdemon'a gidelim. Archdemon'a bırakalım. Biraz da Archdemon'da kalsın. Yani şu an benim gördüğüm dönülebilecek slot Iron Thor Rock slotu var arkadaşlar. Ben bu karakterleri şuraya atayım.
Bir dolsun süremiz. Oraya yapacağım masrafı Archdemon yaparım, daha karlı arkadaşlar. Slot absürt fazla vuruyor. Karakterler toparlanamıyor. Priest hele yetişemiyor. Acayip masraflı. Ve Vixen drop'u yokmuş. Sadece Varska Hated drop'u varmış. Ama Archdemon daha kolay olamaz ya. Böyle bir şey var mı? Böyle mob bence yanlış bir mob ya. Gerçi orası 78 level mob arkadaşlar. Epic SC aldık bile geri gelmez. Burası 76. Doğru lan. O mob daha zor bir mob. Sen de gel kanka. Buraya iç içe duralım biz. Baksana ikinci Archdemon devirdi. Kaç saniye sürdü? 5 karakteri buraya keseriz daha iyi. Bugün slotlar deneyeyim dedim şöyle de. Sabit bir slota kalmayalım. Belki daha iyi bir slot buluruz. Oraya geçeriz falan. Şu an burası daha iyi gördüğünüz gibi. Birazdan büyük ihtimal mob bekleyecekler karakterler. Şu an son mobu kesiyorlar. Diğer mob yeni çıktı. Güzel. Bakalım ikinci mob çıkacak mı? O önemli. Onu kesene kadar başka mob çıkacak mı? Evet çıktı. Bu da sıkıntı. Ya moblar zor olsun. Sıkıntı yok. Ekstra karakter de çalıştırırız. Hiç problem yok. Dropları nasıl, o önemli. Ya saat 11.30 arkadaşlar. Biraz da burada takılsın karakterler. Diğer taraftan bir tane Varska, 2 Epic, 2 tane de Imperial aldık galiba. Çok bir şey alamadık. Yani beni tatmin etmedi en azından slot. Bir iki saatte burayı gezsin bakalım karakterler. Aslında DB Priest olsa mesela şurada bir DB Priest'im olsa bu mobları çok rahat keserdik ya. Absürt rahat keserdik. Beyler ortalama bir saatte slottayız herhalde. Slot karakterler ölmedi. Ölme riski de yaşamadı açıkçası. Bir tane Vixen atmış. Şimdi karakterlerin üzerine bir tur boşaltacağım ben. Eksikleri varsa koyacağım. Tekrardan geleceğim slota. Hatta ben onu halledeyim. Çünkü karakter üzeri çöpü dolmak üzere. Çıkan çöpler de çok pahalı çöpler değil. En pahalı çöpler şunlar galiba. Bunlardan da çok atıyor. Böyle 1.5 emlik çöp birikmiş. Görev eşyası da atıyor ama şu an 1+1 falan olmadığı için görev eşyasını satacağını düşünmüyorum. Şöyle dursun. Olmadı toplu bir şekilde atarız pazara. Hepsinde 16'şer tane var mesela. Veyahut da 22'şer tane var. 8 karakter var. 160 tane çıkmış demektir. Pazarda var mı bunlar? Bir bakalım. Ortalama 200K'ya koymuşlar. 1+1 olsa seri gider. Çünkü 1+1'de kasan arkadaşlar tek yalnız Archdemon kesemiyor arkadaşlar. O yüzden satılıyor. Ben karakteri topladım. Bir RP'sini yapayım. Karakteri slota götüreyim. Ara ara tekrar videoya girerim. Drop atarsa söylerim. Karakterin üzerine boşalttık. Tekrardan slota başladık. Bakalım saat 2-3 gibi gelirim. Ben bir bakarım droplar ne. Güzel droplar olsa videoyu açarım. Yoksa gidebildiği kadar gider karakterler. Gece karakterlere roll saati yükleyeceğim. O yüzden çok önemli değil. Zaten saat 12. Ortalama 7-8'e kadar slotlarda böyle random takılacağız. Sonra sabit bir slota koyacağız tekrardan arkadaşlar. Yine rock slotuna koyarız galiba. Çünkü getirisi belli, götürüsü belli ve karakterler 4 karakterler rahat bir şekilde dönebildiğimiz bir karakter. Iron Tor'lara geçisim var dediğim gibi. Iron Tor'lara geçersem tekrardan videosunu alırım arkadaşlar. Hadi devam edelim. Herhangi farklı bir şey olursa beraberiz. Beyler 12.30'dan başladık. Saat 4, 12.30, 1.30, 2.30, 3.30, 4, 3.5 saat oldu. 3.5 saatte Bir tane Vixen var. Başka hiçbir şey yok. Bilmiyorum, slot zor bir slotta. Çok mana yiyen bir slot. 5 karakter çalıştırdığımız bir slot. Drop atmıyor yani, orada daha fazla zaman öldürmenin anlamı yok. Ha, Epic SC'yi fazla atıyor. O iyi. Ama Epic SC de burada yani 1.200 arkadaşlar. 1M 200K. O yüzden çok bir para tutacağını zannetmiyorum. Gözümde olumsuz bir slot. 2 saat sonra karakterlerin 10 saat roll süresi doluyor. 2 saat sonra bırakırız. Hem 5 saatlik mi olur? 5, 5,5, 6 saatlik bir analiz yapmış oluruz. 2 saat daha kalsın karakterler burada. Daha da zorlamayacağım burayı. Daha yani bizim rock slotumuz buraya 1000 basar. Hem 4 karakter çalıştırıyoruz. Hem daha az masrafımız var. Hem daha fazla drop'umuz var. Niye burada takılalım ki? Gördüğüm kadarıyla doğru bir slot seçmişiz. 2 3 bak bak görüyor musun? Burada duran çarın ağzına tükürdü. Allah'tan diğer çarlar desteğe geldi de kurtardı bu çarı. Yoksa bu çar mefta. Ne kadar doğru bir slot seçtiğimizde şimdi daha iyi anlıyorum arkadaşlar. En fazla dediğim gibi Iron Thor'a KS'ye girebiliriz bugün yarın. Iron Thor'a dönmek istiyorum açıkçası. Bu arada bunları da Devil'ları da pazara koyacağım. Satılacak mı hep beraber bakacağız. 100K'dan koyarız tanesini. Görev yapan arkadaşlar, bunu kesemeyen arkadaşlar gelip bizden mecbur alacak arkadaşlar. Yani mecbur dediğimde almak istemiyorsa gelsin kessin. Zor abi, baksana. 6 çar masraf yapıyorsun. Bir zahmet çıkan materyalde para yapsın. Burada giden row'lar, repair hammer'lar, potlar, modlar acayip masraflı yani. Çıkan bir drop da yok. Neyse karakterler takılsın burada. Çok bir şey kasacağını düşünmüyorum. Biz akşam 10'da tekrar rock slotumuza geçeriz. Hadi bakalım 2 saat sonra gelelim. Slotta neler aldık hep beraber bakalım. Beyler şöyle saat 6 oldu. 6,5 saattir slottayız. Kesintisiz dönüyoruz. Eski kastım coinlerden üzerinde var. Ortalama 35-40 M civarı bir nakit kasmış. Bir tane Vixen, iki tane de Arch Sword kasmış. Başka herhangi bir drop yok. Benim için az bir drop arkadaşlar bu. Vixen'i fazla atmaması, Arch Sword'u fazla atmaması gayet kötü. Belki 24 saatte veya ikinci, üçüncü günde hangi droplardan daha fazla attığını görebiliriz. Fakat şu an öyle bir istatistik yapamıyoruz. Sonuçta 6,5 saat kestik. Ama bu videoyu slot'a çekmek istemiyorum çünkü 5 karakter dönüyoruz. 5 karakterin masrafı gerçekten yüksek. Biz 3 karaktere döneceğimiz slotları ararken 5 moblu karakterlere çıkmak bizi yorar arkadaşlar. Bu yüzden bu slotta salıyoruz. Rock slotuna koyar. Ondan sonra uyuruz. Yarın farklı slotları denemeye devam ederiz. Beyler tam karakterleri slota koydum. Videoyu başlattım fakat internet gitti. Asaslarımıza bir sıkıntı yok. Şu an karakterlerimiz full focus. Üstleri boş. Potları tam. Repair hammer'ları tam. Her şey tam. Sabah 8'e kadar farm atıyorlar. Farm atmaya hazırlar. Onlar aralıksız farm atacaklar. Sadece ben göremeyeceğim. O yüzden erken AFK olmak zorunda kalıyorum. Ufaktan bu videonun sonuna gelelim. 2 gün rock slot döndük. Üstüne 6,5 saat Archdemon slot döndük. O değişik bir slot var. Onu da denedik. Ama maalesef istediğimiz verimi hiçbirisinde alamadık. O yüzden karakteri tekrar roll slotuna koyduk ve bir sonraki video daha değişik slotlar deneyip denediğimiz slotlardan verim alırsak o slotlara geçmeyi tercih edeceğiz arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Kusura bakmayın, bir oyun içi görsel veremiyorum bitiş ekranı için. Ama idare edeceğinizi anlıyorum. Unutmuyoruz ki beğenileri artı 400'e sabitliyoruz beyler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoyu sakın kaçırmayın çünkü bir sonraki videoda daha güçlü moblar deneyeceğim. Bakalım inşallah başarılı oluruz ve minimum 12 saat deneyeceğiz. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.